Avrupa Birliği, İsrail'le yapacağı anlaşmalarda ve kullandıracağı fonlarda 1967 öncesi sınırlarında kullanımı şartını getiren yönetmelik yayınladı. Yönetmeliğe göre birlik üyesi ülkeler, Doğu Kudüs, Golan Tepeleri ve Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşim yerlerinde yaşayanlara her türlü işbirliği, burs ve fon vermeyi yasaklıyor. Tel Aviv yönetimi bu adıma tepki gösterdi.
כראש ממשלת ישראל, לא אתן שיפגעו במאות אלפי הישראלים שחיים ביהודה ושומרון,
İsrail Başbakanı olarak Yahudiye ve Samaria bölgesinde, Golan Tepelerinde ve Kudüs'te yaşayan yüz binlerce İsrailli'nin zarar görmesine izin vermeyeceğim.
בירושלים, בירתנו המאוחדת.
Bizim sınırlarımızla ilgili dışarıdan yapılmış hiçbir bildiriyi kabul etmeyeceğiz.
לא נקבל שום תכתיבים חיצוניים על הגבולות שלנו.
Avrupa Birliği Komisyonu, İsrail'in birçok noktada devam eden yerleşim projelerinin sonlandırılması çağrısı yaptı.
Israeli settlements are illegal under international law, and also with the position that I already mentioned, with the non-recognition by the European Union of Israeli sovereignty over the occupied territories.
İsrail yerleşimleri uluslararası hukuka göre yasa dışıdır. Avrupa Birliği, İsrail'in işgal ettiği topraklardaki hakimiyetini tanımamaktadır. Avrupa Birliği'nin almış olduğu bu karar Filistin tarafından memnuniyetle karşılandı.
Israel should listen very carefully and should understand that this occupation cannot continue without any kind of accountability and with nothing but profit for Israel and nothing to lose.
İsrail çok dikkatli bir şekilde dinlemeli ve şunu anlamalı. Bu işgal herhangi bir sorumluluk olmaksızın devam ettirilemez. Her şey sadece İsrail'in yararına olamaz. Bütün dünyanın İsrail'i işgalden dolayı bu şekilde tehdit etmesinin zamanı.
It is time that the whole world treats the Israeli occupation this way, and it is time that Israel reaches the conclusion that it has to leave the Palestinians alone.
İsrail'in Filistin'i yalnız bırakmasının zamanı geldi. Cuma günü yürürlüğe girecek yönetmeliğe göre Avrupa Birliği üyesi ülkeler İsrail'le yaptıkları her türlü anlaşmada yasa dışı yerleşim yerlerinin İsrail'in parçası olmadığını belirten bir ifadeyi anlaşmaya koymak zorunda olacak.